Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bartın Müftülüğü'nün Diyanet Vakfı'yla birlikte ortaklaşa yürüttüğü Bartın Müftülüğü Merkez Külliyesi inşaatı mahkeme kararından dolayı durmuştu. Şu anda temelin dibine biriken sular tahliye ediliyor belediye tarafından. Görevliye sordum mahkeme kararı ne durumda diye. Henüz belli değil deniyor. Rabbimiz Ankara'yı bir zamanda buraya büyük bir caminin ve külliyenin yapılacağı günleri murad ediyoruz. Rabbimiz tahakkuk ettirsin inşallah. Bugün acayip bir trafik var. Hafta başı hani Bartın Bartın olalı böyle bir trafik görmedi diyebiliriz. Ta şehrin göbeğine kadar trafik devam ediyor. Efendim, Estağfirullah, bismillah, yey'es min ravhillahi illel kavmul kafirun. İnanıyorum ki bir gün buraya külliyenin yapılması günleri de gelecek ve Rabbimiz bu külliyenin ikmalini de inşallah Bartın halkımıza nasip edecektir. Şu anda temeli işgal eden sular tahliye ediliyor.
Mehmet Akif'in tabiriyle yes öyle bir bataktır ki düşersen boğulursun. Azmine sımsıkı sarıl,
Camisi ben öldükten sonra yapıldı.
bak ne olursun. Azimle, kararlılıkla biz bu külliyenin durdurma kararına rağmen yapılacağına inanıyoruz. Daha önce Ankara Mithat Paşa ve ODTÜ kararları vardı mahkemenin. Ama neticesinde bu mahkeme kararlarının kaldırıldığını ve halk yararının ön plana çıktığını diğer bir mahkeme teslim etmiş ve hem Mithat Paşa hem de ODTÜ güzergahları tamamlanmıştı. Hatta meclisin hemen yeni meclisin önündeki Akay Caddesi'ne de durdurma kararı çıkmış ve senelerce bu durdurma kararından dolayı Ankara'da trafik felci olmuştu. Ama şimdi o kararı durdurmaya çalışanlar daha çok Akay Köprüsü'nü, Mithat Paşa Köprüsü'nü, ODTÜ Köprüsü'nü kullanmaya gayret ediyorlar. İnşallah burada da aynı karar halkın yararına dönüşecek ve mahkeme kararı kaldırılacak ve külliye inşallah ikmal olunacaktır. Değişmeyen sadece Allah'ın yasalarıdır ki ona biz Kur'an diliyle sünnetullah diyoruz. Allah'ın sünnetullah'ında bir değişme söz konusu değil. Onun dışındaki kararlar nihai kararlar değildir. Hani Ali yazar, Veli bozar hesabı inşallah halk yararına bu mahkeme kararının da kaldırıldığı günlerin tahakkuk etmesini Rabbimizden niyaz ediyoruz. İlk mahkeme kazanılmıştı ama ikinci mahkeme kaybedildi. İnşallah tekrar üçüncü mahkeme kazanılır ve bu külliye ikmal edilir. Burada ibadet edeceğimiz günleri Rabbimiz tahakkuk ettirsin. Hayırlı Ramazanlar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.